Gaziantep'te temel gıda maddelerinde K D V'nin yüzde sekizden yüzde bire indirilmesinin ardından marketlerde fiyat denetimi yapıldı. K D V indirim kararının resmi gazetede yayınlanmasının ardından Gaziantep Ticaret İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri oluşacak indirimleri yerinde görmek için marketleri denetlemeye başladı. Hem yerel hem de zincir marketleri gezen ekipler uygulamanın yapılıp yapılmadığını yerinde inceledi. Denetimler Gaziantep Ticaret İl Müdürü İsmail İncesoy başkanlığında gerçekleştirildi. Market denetimleri sırasında açıklama yapan İncesoy, K D V indirimlerinin market raflarında uygulanmaya başladığını yerinde görmek için denetim gerçekleştirdiklerini söyledi. Cumhurbaşkanlığı kararıyla resmi gazetede yayınlandıktan sonra indirim çalışmalarının start aldığını ve indirimin temel tüketim ürünlerini kapsadığını söyleyen İncesoy şu ifadelere yer verdi. on iki Şubat Cumartesi günü yayımlanan resmi gazetede Sayın Cumhurbaşkanımızın dile getirdiği yüzde sekiz olan K D V kalemlerinin yüzde yedi oranında indirimle yüzde bir olarak fiyatlara yansıtılacağı vurgulandı. İndirim uygulanacak olan ürünler sebze, meyveler, konserveler, turşu, salça, bisküvi, makarna, şehriye, kuru yemiş, bebek mamaları, bulgur, nohut gibi tüm bakliyat ürünleri, su, çay, şeker, tuz, sıvı ve katı yağlar, kırmızı et, beyaz et, balık, süt, yoğurt, peynir, makarna, zeytin ve bunlardan yapılan ürünlerin fiyatlarında geçerli olacak. İndirimlerin fiyatlara yansıyıp yansımadığına yönelik olarak market ve bakkallarda Gaziantep Büyükşehir ve İlçe Belediye ekipleriyle birlikte denetlemelere başladık. Bütün bu ürünlerde yüzde bir K D V uygulanıp uygulanmadığını denetledik. Tüm marketlere bugün akşama kadar fiyat ayarlamalarını yapmaları için işletmelere süre verdik. Denetimlerimiz tüm hızıyla devam edecek ve karara uymayan işletmeler için cezai işlem uygulanacak dedi.